Yepyeni videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün on Kasım. Öncelikle videoma bu konuda bir şeyler söylemek isteyerek başlamak istiyorum. Tabii ki Mustafa Kemal Atatürk önderimizin vefatını saygıyla anıyorum, özlemle. Buralarda dahi unutmamaya çalışıyoruz. Tabii bu konuda biliyorsunuz bu tarz günlerde ve milli bayramlarda kendimle kendimi eleştirdiğim bir öz eleştiri yaptığım bir konu da var. O da biliyorsunuz ki keşke Mustafa Kemal Atatürk'ün değerlerini, bize açtığı yolu daha iyi savunabilseydik, buralarda olmasaydık. Instagram'dan sadece bir postla bu tarz günleri anmasaydık. Daha güzel şeyler yapabilseydik ülkedeki değerleri korumak adına. Ama maalesef ki gücümüzün yetmediğini düşünerek ben ve benim gibi belki on beş yirmi milyon kişi buralardayız, ülkemizin dışındayız. Bu konudaki öz eleştirimi, üzgünlüğümü ve bir gün ülkem için daha iyi şeyler yapmak için ülkemde olacağımı ya da ülkemde olmasam da ülkeme dair bir şeyler yapmak istediğimi buralarda da olsa biliyorsunuz. O yüzden de biraz buruk bir başlangıç yaptım. Zaten konu da birazcık bağlam olarak da yaşadığım zorlukları içerdiği için belki de çok da eğlenceli bir video olmayacaktır. Sadece sizinle buraya gelmek isteyen insanların neler karşılarına çıkabilecek, nelere hazırlıklı olmalılar gibi bir içerik olacak. Şöyle güzel bir Stuttgart Parkı'nda pazar günü videomuza başlıyoruz. Nereden başlasam görünür aslım gönlüme nedir kastın, sevapları günahlara yazdım. <laughs> Arada bir kuple daha vardı da oraya atladım. Nereden başlayacağım bilmiyorum arkadaşlar. Açıkçası çok zor bir konu. İçinde yaşarken çok fazla... Bu arada oğlum uyudu. Oğlumlayız aslında. Hepinize selam var. yirmi bin kişilik bir aile olduk. Teşekkür ediyorum öncelikle. Şimdi içinde yaşarken, içinde bulunurken bu yaşadığınız şey, yani aslında bunun ne olduğunu anlamayla geçirdi benim beynim uzun süre, yaklaşık iki üç ayı. Özellikle profesyonel hayatla alakalı ben ne yaşıyorum diyerek geçirdim. Yaşadığım şeyin aslında sistematik bir mobbing olduğuna karar verdim. O yüzden de videoyu bu başlıkla yayınlayacağım ya da bu menvalde ilerleyeceğim. Yorumlarını, yorumlarımı bu toplam üzerinden gitmeye çalışacağım. Yaşadığım, aklıma gelen çok majör beş altı tane örnekle beraber bunları bir toplam yapıp diyeceğim ki evet ya yaşadığım şey buymuş. Geçmeden önce iki tane kritik nokta var. Birincisi tabii ki kanala abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi çok isterim. Bu videonun çok önerip önermeyeceğini bilmiyorum. Çünkü birazcık sert bir video olacağı için. Neyse, ama beni ilk kez görüyorsanız her zaman bu tarz videolar çekmiyorum. Almanya'nın güzelliklerini de paylaşıyorum ama bu sadece Almanya özelinde değil, genel olarak hayatınızın her yerinde biraz daha korumacı, gelecekte olmanızı gerektiren, düşündüren bir video olduğu için Yine de siz videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Ve tabii birazcık kendimizi de güvence altına almamız lazım. Şöyle yapalım. Bu video Almanya'daki çalıştığım iş yerleri, iş yeriyle alakalı değildir. on yıl önce diyelim çalıştığım Türkiye'deki bir kurumla alakalıdır gibi diyelim. Siz videoyu o şekilde izleyin ki zaten bu arada videoda anlatacağım şeylerin bazıları gerçekten de kayıtlı. O yüzden de kendim zaten korumadayım. Ama dediğim gibi ne olur ne olmaz kendimizi de Türkiye'deki bir şirketi anlatıyoruz diyerek videoya başlıyorum. İyi seyirler. Başlayalım arkadaşlar. Tabii Türkiye'deki bir şirketi anlatıyoruz ama yani diyelim yurt dışından geldiğiniz bir ortamda Almanya'ya, artık söyleyeceğiz de neyse yani siz anladınız. Şöyle bir algı oluşuyor. Öncelikle ilk geldiğinizde özellikle benim çalıştığım Doğu bloğu diyeyim <laughs> isim vermeden, daha özellikle çok fazla global bir şirket değilse şöyle bir algı oluyor arkadaşlar. Şimdi bu adam niye geldi? Bu adam bizim yapamadığımız işin neresini yapacak gibi bir algı oluyor. Bu birincisi. İkincisi de ne olursa olsun sizin, bu bir algıdır arkadaşlar. Bunu kimse söylemiyor. Tabii ki bu diyemezler ki size. Yalnız işte buradaki Alman arkadaşlar kırk saat çalışacak. Sen kırk beş saat çalışacaksın diyemezler. Gözümdeki yarayı da canım oğlum yaptı. Eğer iki yaşında bir çocuğunuz varsa <laughs> dikkatli olmanız lazım. O yüzden de sizden hem çok çok daha hem iyi olmanızı, tabii iyiliğin burada kıstası nedir onu bilemezsiniz. Hem de çok daha fazla çalışmanızı ya da çaba sarf etmenizi, efor sarf etmenizi, heh, bu daha iyi oldu, bekliyorlar. Bunu tabii ki buraya geldiğiniz ilk anda anlamayacaksınız. Bir sene geçecek, bir buçuk sene falan filan. Sonra bir bakmışsınız bir cümle arasında, bir konunun bir yerinde falan sizden daha farklı bir beklenti var. E tabii diyemiyor olacaksınız ki iyi de kardeşim, velev ki Hans olsun. Hans arkadaş da bu kadar çalıştı ve <laughs> siz buraya geldiğinizde çok çok daha iyi bir çalışan olacaksınız bu arada arkadaşlar. Çünkü bizim aldığımız algı, eğitim, çalışma prensipleri falan çok daha sert ve hızlı çalışmayı gerektirdiği için aslında başarılı da olacaksınız ama bu başarılığınızı belki de bir yerde bir kıskançlık, bu da olabilir bu arada. Hazmedemeyenler de olacak. O yüzden de ilk olarak insanlardan göreceğiniz tepki birkaç sene sonra belki de ilk anda çıkmayabilir. Bir, ya bu daha fazla çalışman lazım gibi bir algıyla başlayacaksınız. Bu ilkiydi, yaşadıklarımın ilki ya da yaşadıklarımın genellemesinde en büyüğü, her zaman hissettiğim diyeyim.
Burada kafamda Dinamo Dresden şapkasıyla bu <laughs> hikayeyi anlatmam da <laughs> gerçekten manidar. Neyse. Tabii bu şöyle bir şey, ölçülebilir bir metrik olmadığı için yani insanlar sen bu baskıyı nasıl hissediyorsun dediğinde bunu açıklayamayacağınız, ispat edemeyeceğiniz için bu her zaman hissettiğiniz ve buraya geldiğinizde de baş etmeniz gereken bir şey. Bu ilki. İkincisi ve üçüncüsü biraz daha somut örnekler. Dediğim gibi bu arada nasıl olduğunu sormayın ama bu örnekleri ispat edebiliyorum. O yüzden de biraz rahat konuşuyorum. Hem de yeni bir iş bulduğum için bu olaylar yaşanırken eş zamanlı olarak bir iş bulmuştum arkadaşlar. Ama eğer bulmamış olsaydım yaşadıklarım, bana yaşatılanlar gerçekten çok çok kötü şeyler. Çünkü şuraya geliyor olay, düşünün. İki buçuk senenizi vermişsiniz ve çocuğunuzdan ayrı kaldınız. Sekiz ay falan var. Bu süreçte herhangi bir yardım alamamışsınız. Ee, şirket sadece maaşınızı ödüyor gibi düşünün. Yani başka ekonomik olarak şeyler de yok. Ve sonra sen yaşadıklarınızı bahsedince üst yönetime falan diyelim. Hayır böyle bir şey yok. İstersen çıkabilirsin deniyor. Bu yani ne demek oluyor? İki buçuk sene buraya verdiğiniz her şey çöp. Tekrar geri döneceksiniz. İşiniz yok. Geri dönmeyle alakalı bu arada çok büyük bir problemim yok. Yani işte insanlar ne der falan filanlık bir şeyim yoktu. Ama tabii buraya bir baba olarak geliyorsunuz, bir eş olarak geliyorsunuz. Bunların getirdiği bünyenizde bir baskı var. Bir ispat çabası, bir eşinizi çocuğunuzu mutlu etme, onlara iyi bir gelecek çıkartma, yaratmaya çalışma ve bunun etkilenmesi, bunun sıfırlanması, bunun başa dönmesi ihtimali biraz rahatsız ediyor. O yüzden de dediğim gibi çok gergin geçirebilirdim ama eş zamanlı olarak çok doğru bir zamanda gerçekten yani teşekkür ederim. İnanılmaz doğru bir zamanlamayla yeni bir iş bulmuş oldum. Ama yaşadıklarımı da bugün bu çerçevede ancak şu zaman anlatabiliyorum. Tabii buraya kadarki kısım sistematik olarak iş arkadaşlarınız tarafından yapılan bir mobbing. Dediğim gibi ispatı zor. Ee, buradan sonraki kısımlarda ispat edebildiğim birkaç nokta var. İlki, şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, öncelikle bu arada şunu söyleyeyim. Beni gören insanlar işte içerik üretmek istiyorlar, video çekmek istiyorlar falan. Arkadaşlar bu iş gerçekten çok farklı ve mesela ben iki bin on yılında bıraktığımda bu yüzlerden, bu tarz sebeplerden dolayı bırakmıştım bu işi. Çünkü bir yerlerden verdiğiniz şeyi bir yerlerden almanız gerekiyor. Bakın zamanından çalıyorum bakın. Çocuğum uyuyor, uyurken çekebiliyorum. Başka zamanım yok. Ama bu tarz bir dengeyi yapamayacak, kuramayacak insanlar için de çok tehlikeli bir şey. Ve aynı zamanda Türkiye'deki ortamda da içerik üretmek ve aynı zamanda profesyonel hayatta çalışmak inanılmaz zor. Ama ben burada onun o kadar zor olmayacağını düşünmüştüm. Ama maalesef burada da zormuş. Dediğim gibi bunda çok dikkatli olmanız lazım. Hakikaten de ne eşinizi, dostunuzu paylaşmanızı, ne hayatınızı paylaşmanızı önermiyorum. Çok tehlikeli bir şey. Benim yaşadığım ilk en büyük olay da aslında bununla alakalı. Doğal olarak benim sosyal medyada içerik ürettiğim biliniyor oldu. Yani nasıl bilinmesin ki? Sonra e, iş arkadaşlarımdan bazıları bana, buna Handydienst diyorlar galiba burada, telefon tamircisi dedi. Ofisin içinde. Şimdi bunun çok net bir mobbing bu arada bu. Çünkü hani yaptığı bu arada benzetme de şu. Hani telefonla çok ilgileniyorum, işte telefon tutuyorum, bilmem ne, telefona bakıyorum falan ya. Aklınca, aklınca ilgi çektim yine. Aklınca beni oradan aşağılayacak aslında. Tabii yapma sebepleri çok farklı. Neden yaptığını, niye yaptığını sorgulamıyorum ama yapılıyor bunlar. Yani ben ofise geliyorum ve günaydın telefon tamircisi deniyor bana. Şimdi burada aksiyon almanız lazım. Bu aksiyon nedir? Ne yaptım onu söyleyeyim. Oturayım birazcık şuraya. Orada ne yaptım arkadaşlar? Tabii ki orada bir sözlü laf dalaşına girmeniz çok doğru bir şey değil. Bunu ilk olarak hemen üst yönetime ilettim. Fakat üst yönetime iletirken e, benim bu dataya sahip olduğumu söylemedim. Ha, bana böyle şeyler söyleniyor falan filan. Neyse tamam inceleneceğiz filan. Bu arada yasada şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu Türkiye'deki yasalarda da var. Eğer insan kaynaklarına bir durumu yazılı olarak, kesinlikle yazılı yapmalısınız her şeyi. Bildirdiğinizde iki haftalık, yani aslında on iş günlük süre içerisinde aksiyon alınmazsa ve bu alınan aksiyon size bildirilmezse siz haklı durumdasınız. Bu bizim için güzel, cepte bir noktaydı. Ama bu mobbing iş arkadaşınız tarafından yapılıyor. Tabii bir mobbing olması için üst, bir üstünüz tarafından, yani aslında aynı seviyede değil bir üst tarafından yapılması lazım. O da şöyle oluyor, şöyle geliyor arkadaşlar. Bunu bildirdiğiniz kişi, kişilerin içerisinde onlar da var ya, biraz üstü kapalı söylüyorum tabii ki. Onlar buna aksiyon almadığı için aslında bunun ve aslında bir yazılı olarak bana bir şekilde bir şey döndüler. Döndükleri şey de bu hakaret değil ya da işte bu şey değil, şaka kapsamındaymış. Ee, şimdi bunun bir şaka olması için e, öncelikle biriyle tanışıyor olması lazım. Yani bir arkadaşlığınız gibi olması lazım. Şimdi benim bir iş ortamında bir şakaya ihtiyacım yok. Ben şaka yapmıyorum. Onlardan da şaka yapılmasını beklemiyorum. Asla şaka yapılmasın bana. Çünkü ben anlamayabilirim. Zaten anlamıyorsunuz çoğu zaman size yapılan şakaları, şaka. Ve anlamadığınız için de zaten doğru düzgün bir reaksiyon veremiyorsunuz. Bir, diyelim velev ki doğru anladınız ya da yanlış anladınız. Burası zaten en büyük sıkıntı. Bir reaksiyon verdiniz. Dediniz ki sen ne diyorsun? Hayırdır ya. Tamam mı? Ondan sonra da ben öyle bir şey demedim ki deniyor.
O yüzden de bu tarz, buna mobbing diyoruz, evet. Asla ispatlanamayacak bir şey ama sistematik olarak sizi kırıyor, kırıyor, kırıyor ve en sonunda çok ufalanmış bir hale geliyorsunuz. Bir diğer mevzu daha. Bunlar dediğim gibi toplanarak ilerlediği için artık kafamda net görebiliyorum. Ha, bunu bu yüzden yapmıştım. iki üç ay alıyor arkadaşlar. Bu bir tane video var ya, biriyle tartışırsınız, kavga edersiniz ve o an söylemek istediğiniz şeyi gece yatarken aklınıza gelir ya, tam olarak öyle bir şey. Bu da öyle yani. üç dört ay sonra aklıma gelen toplamlar ama eşim her zaman söylemişti. Yani e, genelde kadınlar bu tarz şeylerde dataları daha iyi topluyor. Toplamı daha iyi yapıyor. Bizim kafa öyle çalışmıyor. Neyse. İkincisi, daha doğrusu üçüncüsü bir mail mevzusu. Bu mailde herhangi bir şekilde bana yetki, bana bir görev veremeyecek bir başka ekipteki birinin yine benim üst yöneticilerim maildeyken e, iş yapış şeklimi beğenmediğiyle alakalı ve bununla alakalı e, beni uyardığı bir mail var. Yani sert bir şey bu arada bu. Bu arada bu Almanların mail üslubu birazcık garip arkadaşlar. Ee, sert mi değil mi orasını size bırakıyorum ama böyle ünlemli, kırmızılı, işte altı çizili, boldlu falan filan şeyler yazıyorlar falan. Hepsi büyük harf falan. İyi de bu <laughs> böyle yazamazsın abi ve özellikle benim müdürüm bile değilsin. Ee, burada şöyle bir şey var. Size de öneriyorum ve bu çok kritik bir bilgi. Türkiye'de de bunu kullanın, bunu bilin yani. Eğer ki mailde bir üst yöneticiniz varsa ve size yetki veremeyecek, size görev veremeyecek, size dikte edemeyecek biri varsa ve yine dediğim gibi galiba üç iş günü ya da beş iş günü içerisinde eğer üst yöneticiniz size hakaret edilen, bu bir hakaret, maile sizi koruyan ya da bunun yanlış olduğunu şek- söylediği şekilde karşı tarafa mail atmazsa, bu maile cevap vermezse, bu maili hemen store ediyorsunuz bu arada. Siz yine haklısınız. Ve ben yine haklıydım. Son mevzu çok enteresan, çok sert. Dur onu yürüyerek anlatalım, sonra da sonuca bağlayalım. Aslında dananın kuyruğunun koptuğu yer son mevzuda başlıyor arkadaşlar. Son mevzu şöyle. Şimdi ben bunları üst üste üst üste yaşayınca, özellikle ekiple alakalı da bir şeyler olunca bana dediler ki sen biraz ofise gelme. Ama bu çalışmaya devam edeceğim ve home office çalışacağım. Bu arada zaten benim işim home office'ti bu arada. Home office olmadığı kısım da şöyle oldu. Ben üzerime kendi isteğimle bir yetki aldım ve o yüzden de o işin bir kısmı ofiste yapılması gerektiği için durduk yere ben ofisten çalışmak zorunda oluyor olmuştum. Neyse. Tamam, ofise gelmeden çalışabilirim. Peki bu süre zarfında Türkiye'ye gidebilir miyim? Evet, ama bunlar sözlü yapılıyor. Bu benim yaptığım hataydı zaten.
Sonra ben Türkiye'deyim o sırada. Ondan sonra e, bir maile iki gün cevap vermemişim. Ama dediğim gibi bunun sonradan böyle yapıldığını sonradan anladığım için şimdi diyebiliyorum ki ha falan. İki gün cevap vermediğimde aslında bu yasal olarak üç gün bu arada. Ha, benim bilgisayarımı kilitlediler arkadaşlar. Bilgisayarımı kullanamaz oldum. Almanya'da ya da işte herhangi bir yerde diyelim. Yasalarda şöyle bir şey varmış. Eğer bir çalışana üç iş günü içerisinde ulaşamıyorsanız, yani işte bu aslında sebepsiz olarak üç iş, iş günü işe gelmezseniz ya, ben aslında işteyim ama onlara göre değilim. Neden? Yazılı olarak almadım çünkü bu izni. Bu benim hatamdı. Ama çalışıyorum da bu arada. Zaten çalışıyor olduğumu ispat edebildiğim için de yine cepte bir şeylerim var. Benim bilgisayarımı kilitlediler. Kilitleme sebepleri de şuymuş. İşte bilgisayarın içerisinde çok gizli datalar olabilirmiş şirkete dair. Ve bana ulaşamadıkları için belki de ben kaçırılmışımdırmışım. <laughs> İnanılmaz ya. İşte çok komik ya. Bunu, ama arkadaşlar bunu niye anlatıyorum işte diyorum, diyorum ya. Babanıza bile güvenmeyeceksiniz. <laughs> Babacığım seni çok özledim. <laughs> Güvenmeyeceksiniz arkadaşlar. Yani her şeyi ya yazılı yapacaksınız ya yapmayacaksınız falan filan. Neyse kaçırılmış olabilirmişim. O yüzden de çok büyük bir güvenlik tehdidiymiş bu. Benim bilgisayarımı kilitlemişler. Neyse ben döndüm falan filan. Tamam dedim, bu böyle olmayacak yani, biz bitirelim çünkü artık güven ortamı kayboldu her şekilde. Falan filan bilgisayarı teslim ettik ve o gün ilişkimizi sonlandırdık. Beni mağdur etmedikleri yerlerde oldu bu arada. Kabul ediyorum ama büyük ihtimalle kendi yaptıkları şeyleri de bildikleri için ve birazcık da aslında yani işte karşıda on kişi var ve burada bir kişi var. Kimin soru doğru söylediği belli ama profesyonel yaşam ve bir karar alınması gerekiyor ve karşılıklı bir karar aldık. Dediğim gibi çok şükür ki oralarda denk gelen çok daha iyi bir pozisyonda, çok daha iyi bir şartta şöyle güzel bir Stuttgart şehrinde bir iş imkanı doğdu. Benim şansıma gerçekten. Ama eğer şanssız olsaydım ve benim gibi başınıza böyle şeyler geliyor olabilirdi buraya geldikten sonra. Yani yine çok kötü bir örneğim bu arada. Yani bütün ailemi getirmişim, oradaki işimi bırakmışım, buraya gelmişim falan filan. Bu arada önerebileceğim bir şey, buraya geldiğiniz saniye Anwaltversicherung, yani avukatlık sigortası. Pahalı bir şey bu arada. Yani yirmi beş euro falan aylık. Yani yirmi euroya falan da var ama görece olarak yani diğer işte o genel sigortalara falan göre pahalı. Onlar mesela diyelim düştünüz, şurada ayağınız kırıldı, kafanızı vurdunuz, işte telefonunuz kırıldı falan. Bu sigortalar beş altı euroya kadar falan aşağı yukarı. Ama avukatlık sigortası yirmi euro, yirmi beş euro. Benimki mesela yirmi üç euro falan. Eşim ve çocuk da dahil.
Ondan yaptırmanızı öneririm. Bu neyi kapsıyor arkadaşlar? Diyelim böyle bir iş hukukuyla alakalı bir problemimiz olacaktı. O zaman işte gidecektik. Cebimizden bir şey çıkmadan rahat rahat hallediyor olacaktık. Ama dediğim gibi böyle bir şeye başvurmayacağım çünkü yani razı olmadığım noktalar var ama razı olduğum noktalar da var şirketten. Ve çok büyük bir uğraş bu arada. Bu da daha büyük bir uğraş. O yüzden de bu yola gitmeyeceğim. Tecrübeli derim ya kendime. Yani on bir yıldır falan maaşlı çalışıyorum bir yerlerde. Türkiye'de, burada falan filan. Ama işte yavaş yavaş şeyi anlıyorsunuz, görüyorsunuz. Hayat öğrenmekten başka bir şey değil ve hep devam ediyor. Mesela işte çıkıyorum ya hani işte mesela işte şey imza atıyorlar. Şirket telefonunun kabını verdi. İşte şarj aletini getirdi. Ee, şirkete dair iki tane sweatshirt vardı, getirdi. Telefon kabı bak mesela, anladın mı? Getirdi falan. Adamlar onu bile yazılı yapıyorlar. Güzel bir şey bak işte aslında Tonga'ya düşmeyeni bu yüzden. Bu video bu yüzden güzel, anladın mı? Yani adamın başına böyle bir şey gelmiş. Telefon kabını bile istemişler geri. Hakkıdır, hakkı değil demiyorum. Sadece bilin. Siz de böyle olun. Bunu yapacaklarını bilin. Dünyanın her yerinde böyle. Sadece Almanya özelinde değil. Ama dediğim gibi Almanya yaşamaya değer. Bu tarz şeyler her yerde olabilirdi diyerek Almanya'ya pozitif basmaya devam ediyorum hayatımda. Neden? Bak şimdi. Bak şimdi. Pazar günü yürüyoruz. Yanımızdan şöyle bir arkadaş geçebiliyor. Bana bak, ısırma bizi. Ama öyle bir geldi ki bu bizi ısıracak ha. Haftaya belki daha kısa sürede görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım sizi negatife yönlendiren bir video değil. Tam tersine hazırlıklı olun ve buraya gelme planlarınızdan vazgeçmeyin videosu. Asla yanlış anlaşılmasın. Videoyu beni beğendiyseniz kanala abone olmanızı çok isterim. Her hafta burada güzel bir içerik var. Almanya'daki hayatı anlatmaya çalıştığım ve bu da hayatın ta kendisi. Burada her şey gerçek. Yani başkaları gibi hayal de satmıyoruz. Bu işte bak. İşten tekme yemiş, yeni işini bulmuş. Güzel ve hala mutlu. Çabalamaya devam eden, koşturan bir Burak Cem. Hepinize iyi haftalar diliyorum. Tekrar ve tekrar Mustafa Kemal Atatürk'ün izinden yürümeye devam. Kendinize iyi bakın. Bay bay.